Hiç abone olmuyorsunuz? Niye yorum açmıyorsunuz? Niye like atmıyorsunuz? Videolarımı niye sevmiyorsunuz? Size kaç tane video atıyorum?
Arkadaşlar selamun aleyküm. Bugün Euro Truck Simulator ikide nereye gidiyoruz? Edirne tarafından Sofya'ya doğru bir gidiş yapıyoruz. Başlayalım bakalım. Arkadaşlar şu anda arkamda bir F B I beni takip ediyor. Hatta ona sürttüm ama ben onu takmıyorum.
Size takıyorum.
Şimdi arkadaşlar ben bu yola çıktım. Şöyle bir durum var. Benim yanımda muavinim yok. İbnenin evladı en son beni kaçırdı, sonra bir daha ortadan kayboldu. Bulamadım amına. Nereye gitmiş olabilir ki? Neyse siktir edin. Biz kendi tarzımıza bakalım. Şöyle bir yola koyulalım bakın. Öndeki piçi görüyorsunuz şöyle bak. Öndeki piçe şu an kilitlendim. Acayip kilitlendim. Piçe bakın. Şöyle bir of. Ay arkadaşlar ne yapıyorum?
Senin kafanı sikeyim.
Arkadaşlar şimdi <laughs> makas atma ustası olduğum için bir makas atayım. Şöyle bir gidelim. Pezevenklerin arasından geçeceğim şimdi.
Aleyküm selam.
Arkadaşlar burayı <laughs> önceki videoları izleyenler hatırlar. Ya ben yıllar geçti hala yeni bir pasaport almadım yani anlayacağınız. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Sıkıntı da yok ama yani anlayacağınız. Şimdi hemen buradan hızlıca bir geçelim. Burada tokatlaya tokatlaya geçiyorum şu anda. Bada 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 bada.
Komik. Çok mu komik? Yüzüme bak, gözlerimin içine bak.
Tarzında temalı bir yapım. O ne lan? Garip kont. Şimdi arkadaşlar şöyle bir durum var. Benim pasaport yok. Şimdi Türk tarafından geçtik ama Bulgar tarafından geçemeyeceğiz büyük ihtimalle. O zaman buraya bir ufak bir hileyle geçelim. Şöyle.
Senin ağzını yüzünü sikerim ha.
Yürü. Arkadaşlar şu anda e, bu arkadaşlar ters yönden geliyor. Bunlara bir selektör yapayım da anlasınlar ama. Yani anlayacağınız bunlar biraz geri zekalı. Bulgarları kafa basmıyor bir tık. Yani ne yapalım? Biz de yolumuza koyulduk.
Senin anan sikişiyor.
Arkadaşlar sanırım bu kadar insan sığır olamaz. Büyük ihtimalle ters yolundayım. Bakayım. Büyük ihtimalle evet. Ama neyse ki yol boş.
Ya sen geri zekalı mısın?
Arkadaşlar burada kaldım. Biri beni alsın. Arkadaşlar biri beni alsın yani. Burada kaldım şu anda. Gerçekten burada kalmış bulunmaktayım. Biri beni alsın yani. Kurtarın beni. Şimdi şoda çıkacağım ya. Sokak. Ananı. Arkadaşlar ne oluyor?
Ulan orospu çocuğu affedersin. Nereden çıktı? Türemiş sabahın köründe.
Arkadaşlar turu soran olmuş. Altında Volvo tır var. Anlayacağınız. Severim yani Volvo'yu. Şimdi en son orada ufak bir kaza geçirdim. Filibe'ye geldim şu anda Filibe'ye. Buradan şeye gideceğiz. Nereye gidiyorduk arkadaşlar? Ben de unuttum. Sofya'ya doğru yola koyulacağız. Gidelim bakalım.
Siktir git lan.
Döner yavşağa geldim arkadaşlar. Şu an şöyle bir dönüş yapalım o zaman. Arkadaşlar dönemiyorum. Arkadaşlar gittim ya.
Yavaş yavaş. Ha! Anayın amını gördüm.
Arkadaşlar şimdi iki tane zencinin arasında kaldım yani ne yapayım. O üçüncü de geldi arkadaşlar. Sıkıntı büyük.
Sikmeseler bari.
Arkadaşlar uzun uğraşlar sonucu Sofya yoluna gelebildim. Yani çok şükür, çok şükür geldim yani Sofya yoluna. Şimdi yani biraz sıkıntı olacak gibi gözüküyor çünkü Bulgar toprağındayız yani anlayacağınız. Orada yani aklıma buraya gelince ilk şey geliyor. Oy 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 arkadaşlar yardım, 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 yardım. Buradan nasıl çıkacağım? Biri beni alsın. Ben buradan dönemem arkadaşlar. Ben buradan kesinlikle dönemeyeceğim. Arkadaşlar yaklaşık sekiz yıldır yoldayım. Yani başıma gelmeyen kalmadı. Şu an aşırı sinirlendim. Yani varacağımız yere yaklaşık bir saat, bir buçuk saatlik yol kaldı. Umarım varabiliriz. Kazasız belasız varırız yani. Şu zamana kadar hiç başıma bir şey gelmedi o arada, haberiniz olsun.
Kimden ötürü? Benden ötürü mü?
Ben gideceğimiz yere kazasız belasız geldik. Hiç sıkıntı yok. Yani yollar güzeldi zaten. Bomboş yol. Aktım gittim yani. Anlayacağınız. Evet. Yani arkadaşlar bir zahmet bir like, bir abone olun yani anlayacağınız. Ee, şey diyeyim, bir türlü gidemedim, nasip olmadı, kısmet olmadı yani anlayacağınız. Yani böyle işi sikeyim, Sofya'yı da sikeyim, Bulgaristan'ı da sikeyim, siz de
Sikiyorum. Ana bacı sikiyorum.